Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe 2-0 önde, Lincoln kafaları karıştırıyor. Şu anda Lincoln kafaları karıştırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor gerçekten. Çok önemli, çok özel bir, çok çok özel bir durum Lincoln açısından. Öyle bir performans sergiliyor ki bir gol attı, bir gol attırdı tabii ki. Onu da söyleyelim. Gerçekten de transferde de hareketli bir gün yaşanıyor, onu söyleyelim. Adana Demirspor, Erzincanspor karşılaşması penaltılarda şu anda, onu da söyleyeceğiz ama biz transferle başlayalım. Transferde çok sıcak bir gece yaşanıyor. Çok sıcak, hareketli bir gece yaşanıyor sevgili dostlar. Pellegrino'yu konuşacağız, Nelson'u konuşacağız, Puertas'ı konuşacağız, Cameron Puertas'ı konuşacağız. Bununla beraber yine konuşacağımız isimler Berkay, Gronberg ve Icardi, Bakasetas, başka Abdülkerim Bardakçı, Niang. Galatasaray'la adı geçmişti biliyorsunuz Niang'ın. Onu konuşacağız ve konuşulacak çok özel başka isimler de var. Beşiktaş'ta da var. Tete'yi konuşacağız. Bakıyorum Ryan Kent'i konuşacağız. Çağlar Söyüncü'yü konuşacağız. İsmail Yüksek'i konuşacağız. Ve tabii ki Suarez, Cedric Suarez, Arsenal'ın sağ beki Dragovic'i konuşacağız. Miranchuk'u konuşacağız. Konuşacağız da konuşacağız işte. Beşiktaş'ta da çok sıcak saatler var. William Carvalho'yu konuşacağız. Dorukhan Toköz'ü konuşacağız. Dorukhan bugün Adana Demirspor'da hani acaba belki de son maçına mı çıktı? Belki de. Belki de diyorum, aman hani son maçına çıktı demiyorum. Belki de son maçına mı çıktı? Şimdi Galatasaray'da bir 10 numara arayışı var. Bir Çağlar Söyüncü krizi yaşanıyor. Beşiktaş da devreye girdi Çağlar Söyüncü için. Dün gece ben bunu hatta tweet atmıştım hatırlarsanız. Çağlar Söyüncü ile ilgili Beşiktaş da devreye girdi diye. Porto çok ısrarla bastırıyor ve Atletico Madrid ısrarla bu futbolcunun, Çağlar Söyüncü'nün Atletico Madrid kulübü Porto'ya gitmesini istiyor. Yani iki kulüp anlaştı. Çağlar ve menajeri ikna edilemiyor.
Çağlar ve menajeri ikna edilemiyor. Bunu konuşacağız, bunu anlatacağız. Şimdi dün gece attığım tweet, Beşiktaş Çağlar Söyüncü için devreye girdi. Fenerbahçe ile beraber Porto ve Beşiktaş da Çağlar transferi için bastırıyor. Futbolcu Fenerbahçe tarafında, menajeri Fenerbahçe tarafında. Atletico Madrid Porto ile masada. Beşiktaş yönetimi Eyüpspor maçı sonrasında Çağlar için atağa geçti. Fernando Santos ısrarla istiyor, söyleyelim. Teyitli bir bilgidir. Kimden geldiğini söylersem çok ayıp olur. Çok özel bir isimden geldi. Çağlar için Beşiktaş yönetimi devrede. Ha ne olur? Ali Koç Hasan Arat'tan ya çekilin biz bu futbolcuyu alacağız der mi? Porto'ya Beşiktaş'ın çok, Porto'ya diyorum, Atletico Madrid'e Beşiktaş'ın çok ciddi bir talebi var. Futbolcuya çok ciddi bir talebi var. Futbolcu Beşiktaş'ı istiyor mu istemiyor mu orasını bilmiyorum ama Fenerbahçe ile Porto arasında kalınan durumda futbolcu net bir şekilde Fenerbahçe'yi istiyor. Ona geleceğim. Şimdi Çağlar Söyüncü'ye geleceğim ama bir Nelsson'la bir başlangıç yapalım. Nelsson Galatasaray'ın bu haftaki yıldızı. Bana göre haftanın 11'inde de çok önemli işler yaptı. Çok özel ismi Galatasaray'ın Danimarkalı futbolcuyla ilgili geçen seneden beri sürekli olarak bir söylenti var. Gidiyor, gidecek, işte Tottenham'dır, Crystal Palace'tır. Ben demeyi sevmem. Sevmediğim bir şey ama ben geçen sene ilk defa Galatasaray'dan ayrılacağını söylediğimde çok tepki de almıştım. Ya işte niye böyle haberler çıkartıyorsun? Hayır. Çıktı. Bu haberler çıktı. Galatasaray'da Nelsson olduğu zaman şu anda mesela kulüp içerisinde konuşulan konu, Galatasaray'da Nelsson olduğu zaman Abdülkerim Bardakçı'nın performansı düşüyor. Söylenen, şu anda Florya'da söylenen bu. Nelsson'u oynatıyorlar ki herhangi bir takıma versinler, iyi bir paraya göndersinler. Napoli kulübü çok ciddi bir transfer teklifi sundu. Galatasaray kulübüne Napoli, İtalyanlar çok ciddi bir transfer teklifi sundu. Bana göre şu anda Nelsson'un Napoli'ye gitmesi sürpriz olmaz sevgili dostlar. Yani Galatasaray Davinson Sanchez'i hiçbir yere göndermeyecek. Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ikilisi oynayacak. Galatasaray Nelsson'u şöyle gözden çıkarıyor. İyi para kazanacak, iyi para alacak ve Bardakçı Nelsson ikilisi Okan Hoca'nın planlarını biraz bozuyor. Çünkü Abdülkerim Bardakçı ileri çıkamıyor. Nelsson olduğu zaman çok ileri çıkamıyor. Söylenen bu. Yani Abdülkerim Bardakçı'nın da performansını olumsuz yönde etkilediği için oynadığı maçlarda Nelsson'un gidişine onay verilecek. İyi bir teklif gelirse Napoli kulübünden. Napoli Nelsson için çok ciddi bir teklifte bulunuyor. Gelelim Pellegrino'ya. Pellegrino solda oynayan bir futbolcu biliyorsunuz. Ben Bodø maçını anlatmıştım. Bodø Glimt karşılaşmasını. Beşiktaş maçını. Orada oynanan, Norveç'te oynanan karşılaşmayı anlatmıştım. İnanılmaz bir adam Pellegrino. Evet, yaşı 33, Tanzanyalı futbolcu, 12 maç 8 gol 1 asistle oynuyor Pellegrino. Galatasaray'da bu 7 numaralı futbolcu için, solda oynayan bu enteresan futbolcu için Galatasaray'da Okan Buruk onayı verdi. Kimle beraber? Grønbæk'le beraber. Bodø'den iki futbolcuyu Okan Hoca ısrarla istiyor. Pellegrino sol tarafa, Grønbæk'i 8 numaraya. Galatasaray'ın istediği isimler. Okan Buruk'un istediği futbolcular, özür dilerim. <coughs> Okan Hoca çok istiyor. Zaha'dan herhangi bir performans yok sol tarafta. Kerem Aktürkoğlu konusunda biraz böyle hani evet olsun, yerli olsun, 10 numarada oynuyor, sağ tarafta oynatıyoruz diyorlar ama ben Pellegrino konusunda Okan Hoca'nın çok ciddi bir transfer hamlesi düşündüğünü duydum. Erden Timur'a bu konuda ciddi bir rapor verilmiş ve Pellegrino Galatasaray için sol tarafa düşünülen baş isimlerden biri. Başında geliyor. 8 numaraya Grønbæk, özel bir oyuncu. Sadece 8 numara diye düşünmemek lazım. 10 numaralı performansta da 10 numara işler yapabilen, yani gizli bir 10 numara, ceza sahası içerisine girip gol pozisyonu bulabilen, tam Okan Buruk'un istediği yine enteresan özel isimlerden birisi Grønbæk. Beşiktaş'a attığı bir gol vardı orada. Hatta Albert Grønbæk Danimarkalı futbolcu. Merkez orta sahada ama 8 numaralı oynayan bir futbolcu. Yaşı da henüz genç, 22-23 yaşına girecek artık, 2024'e girdik. Risskov doğumlu Danimarkalı futbolcu, özel bir oyuncu. Ben Grønbæk'ün de iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Bu iki futbolcu Galatasaray'ın Bodø Glimt takımından radarına girmiş durumda. Radara girmiş durumda. 2027'ye kadar sözleşmesi var. 31 Aralık 2027'ye kadar Galatasaray Grønbæk'ü Bodø'den çıkartmaya çalışıyor. Evet, bununla beraber işte istatistikler de ekranda. Şu anda onu da söylemekte fayda var. Ajax'ın da istediğini söyleyelim. Ajax da istiyor bu futbolcuyu. Danimarka milli takımlarında oynamış, 16, 18, 19, 20, 21 takımlarında forma giyen bir futbolcu. Piyasa değeri 10 milyon euro gözüküyor, görünüyor. Sağ tarafta oynayabilen bir futbolcu, 8'de oynayabilen bir futbolcu, merkez, orta sahada oynayabilen bir futbolcu 10 numarada. Sol kanatta da oynayabilen çok yönlü, hücum hattındaki çok yönlü isimlerden birisi, gol de atabilen bir isim. Gelelim Galatasaray'ın aradığı 10 numara adayları.
Portland'da forma giyen, Midland'deyken çok radarına girdi Galatasaray'ın 10 numarası Evander. Evander Brezilyalı futbolcu, 25 yaşında, Galatasaray'ın içinde ukde olarak kaldı. 25 yaşındaki futbolcu Evander'le ilgili olarak Galatasaray yine bir transfer girişiminde ama esas istedikleri Puertas. Puertas 25 yaşındaki futbolcu Puertas. Bir ekrana getirebilir miyiz Batucuğum Puertas'ı? Puertas acayip bir futbolcu. Yani ben de özellikle hani çok böyle dikkatimi çeken bir isim değildi. Ama bugün 1-1,5 saat, 1 saat 20 dakikalık bir izlediğim futbolcuyu Cameron Puertas, özel bir oyuncu. 25 yaşında. 25 yaşında. Doğum yeri İsviçre, Lozan doğumlu. San Gilloise takımında oynuyor. Union Saint Gilloise takımında Belçika 1. Liginde oynuyor. Union Saint Gilloise son dönemlerde büyük çıkış yapan takımlardan birisi. İsviçre U21 takımında da forma giydi. Uyruk İspanyol. Yani kaç tane pasaportu var? İsviçre doğumlu, işte İspanyol, İsviçre pasaportlu, İspanyol doğumlu, çok önemli işler yapabilen, 8-10 milyon euro bonservisi var. 25 yaşında 6 gol 13 asisti var. San Gilloise takımında, Giloise diye yazıyor ya. Ben de bizim Murat Hoca'ya sordum. Hocam ya sen Belçikalısın, nasıl okunuyor bu adamın ismi? Daha doğrusu takımın adı. San Gilloise diye okunuyor. Puertas mı Evander mi? Hangisini isterseniz Galatasaraylılara soralım ama pek belki ismini duymamış olabilirsiniz Cameron Puertas'ın. Bakın çok yakın bir zamanda çok farklı bir kulübe gidebilir. Onu söyleyeyim. Puertas özel bir oyuncu. O da yine Okan Buruk'un radarında olan futbolcu, istediği isimlerden birisi. 29 maç, 27'si 11, 6 gol 13 asist. 29 maçın 27'sinde ilk 11 çıkmış, 6 gol 13 asisti var. Şutör, önemli bir şutör. Pres yapabiliyor, asist yapabiliyor. Hani bir Pasalic ismi geçti ya sürekli olarak Pasalic. Hayır abi, Pasalic falan ne yapacaksınız Pasalic? Bu adam acayip bir isim. Bu çocuk çok özel bir isim. Fotoğrafını göndermiştim Batu. Onu verebiliyor muyuz abicim? Yani 8 numaraya mesela Grönborg, 10 numaraya bu adam, bu çocuk Puertas oldu mu Galatasaray'da birçok sorun çözülecek gibi geliyor. Onu söyleyelim. Charlotte Grönborg'u istedi bu arada MLS'ten. Charlotte istedi MLS takımı. Gitmedi Grönborg. Biraz önce onu unutmuştum, araya girdim. Şimdi evet, ekranda ben topçuyum diye bağıran bir adam. Ben futbolcuyum diye bağırıyor. Acayip bir adam yani.
Bakın topa yatış şekli, topla hareket hali, topa yön vermesi, fısıldayan adamlardan bir tanesi. Ben Juninho Pernambucano vardı bir tane Olimpik Lyon'da. Hatırlarsanız Juninho Pernambucano, Brezilyalı futbolcu, aynı onun tarzı. Çok değişik bir adam. Frikikleri var, şutör, asist yapar, pres yapar. Yani 10 numaranın modern fotoğraflanmış hali işte. 10 numara nedir? Bu adam işte. Acayip bir çocuk. Tete için Suudi Arabistan'dan ciddi bir teklif var. Onu da söyleyelim, araya girelim. İşte Juninho Pernambucano. Belki bilmeyenler vardır. Onu da söylemekte fayda var. Juninho Olimpik Lyon'da acayip işler yapmıştı. Sevgili dostlar, altını çizerek belirtelim. Şimdi Galatasaray'a bir isim söyleyeceğim sizlere. Okan Buruk Hoca'nın Galatasaray'a Dorukhan'ı istediği, eski Beşiktaşlı, Trabzonspor, şimdi Adana Demirspor'da forma giyen Dorukhan Toköz'le ilgili Okan Hoca'nın bir ricası olmuş. Murat Sancak'a böyle bir teklif yapıldı mı, yapılmadı mı bilmiyorum ama Dorukhan'la ilgili Adana Demirspor Kulübü'ne bir teklif hazırlanıyor Galatasaray tarafından sevgili dostlar. Dorukhan için Galatasaray Kulübü'nün ciddi bir isteği var. Okan Hoca'nın isteği var. Dorukhan'ı çok beğendiğini söylüyor. Dorukhan için Galatasaray Kulübü'nün bu sürpriz, son dakika, bu sıcak haberi sizlerle paylaşmak istedim. Dorukhan'ı çok istiyor Okan Buruk. Hatta ısrarla istiyor. Ama şu anda herhangi bir resmi teklif falan yapıldı mı onu bilmiyorum. Ama istediklerini biliyorum. Bugün olmazsa bile yarın Galatasaray Adana Demirspor'un kapısını çalacaktır. Yarından itibaren, hatta bu geceden itibaren bu transfer ismini sıklıkla duyacaksınız transfer döneminde. Şu ara transfer döneminde Dorukhan Toköz'ü çok istiyor Galatasaray'da Okan Hoca. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bakasetas olmadı. Panathinaikos'la 2,5 yıllık sözleşme imzalayacak. Sevgili dostlar, Trabzonspor Bakasetas'ı Galatasaray maçında oynatıp öyle göndermek istiyor. Calcio Mercato, İtalyan haber portalı, Abdülkerim Bardakçı için Milan'ın 15-20 milyon euro bir teklif sunduğunu iddia ediyor Calcio Mercato. İtalyanların dünyaca ünlü spor portalı 29 yaşındaki Galatasaraylı stoper için İtalyanların bir teklif sunmaya hazırlandığını söylüyor. Ya da sundular. Bardakçı gider mi Milan'a? Ben olsam giderim. 29 yaşındayım. Son 3-4 yılımı, en iyi dönemimi orada geçirmeyi isterim. Yani olgunlaşmış dönemimi orada geçirmek isterim. Lütfen siz yazar mısınız? Ha bu arada eğer Abdülkerim Bardakçı giderse, ha bak Milan formasını da giydirmişler. Eğer Abdülkerim Bardakçı giderse Nelson gider mi? O zaman bir Davinson Sanchez, Nelson ikilisi savunma hattında izleyebiliriz belki. 15-20 milyon euro civarı. Galatasaray gönderir mi? Futbolcu isterse, bir ricada bulunursa gider. Tabii o da ayrı bir konu. Beşiktaş ve Trabzonspor'da şampiyon olmuştu Dorukhan. Şimdi Batu yazdı. Türkiye Kupası, Süper Kupa kazandı. Yerli şampiyonluğa nasıl gidilir çok iyi bilir diyor. Gerçekten de doğru. Mehmet Batuhan Ağar. Beraber yapıyoruz bu yayını zaten biliyorsunuz sevgili Batu'yla. Diyor ki abi Beşiktaş ve Trabzonspor'da şampiyonluk kazandı. Türkiye Kupası, Süper Kupa kazandı. Yerli şampiyonluğa nasıl gidilir? Bunu çok iyi bilen tecrübeli bir futbolcu. Ama ne zaman ki Beşiktaş'ın Alanyaspor maçı vardı hatırlarsanız. Orada bir sakatlık geçirdi Abdullah Avcı döneminde. Ondan sonra o eski performansından biraz uzaklaşmıştı ama o yeniden doğdu. İnşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Gelelim. Şimdi gelelim. Niang, Mbaye Niang, Adana Demirspor'la yollar ayrıldı. Biliyorsunuz Mbaye Niang konusunda bazı iddialar var Mbaye Niang'la ilgili olarak. İşte Galatasaray istiyormuş. Galatasaray bir teklifte bulunmuş falan. Bu arada Erzincanspor tur atladı. Penaltılarda Adana Demirspor'u mağlup etmeyi başarmış. 2-0 öndeydi zaten. 2-2 oldu sonrasında. Penaltılarda da 24 Erzincanspor kazanmış. Tebrik ediyoruz Erzincanspor'u. Tebrik ederiz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Niang konusunda Galatasaray Kulübü'nün herhangi bir teklifi falan yok Niang'a. Herhangi bir teklifi yok. Nantes Kulübü'yle görüşülüyor. Fransa'nın Nantes Kulübü'yle görüşülüyor. Bu son dakika sıcak özel haberi de sizlerle paylaşalım. Niang için, Mbaye Niang için Galatasaray Kulübü'nün 28 yaşındaki bu futbolcu için, 28 yaşında diyorum, 32 yaşındaki bu oyuncu için kaç yaşındaydı ya? Niang kaç yaşındaydı? Ben yanlış yazmışım buraya Batu. 29 ya. Senegalli 29 yaşında. 363 maç, 85 gol, 35 asist. 29 yaşında. Galatasaray'ın herhangi bir teklifi falan yok. Nantes kulübü ısrarla istiyor. Zaten Fransa'ya gitmek istediğini söylemiş. Onun da altını çizelim ve geçelim. Nereye? Başka Galatasaray'la ilgili var mı bizde? Burada Galatasaray'ı bir tamamlayalım diyeceğim ama. Ha, Berkay. Berkay konusu. Berkay konusuna geleceğim. Berkay Özcan'la ilgili Galatasaray'ın teklifi, Okan Hoca'nın teklifi var. Yok diyenlere inanmayın. Okan Hoca Berkay'ı istiyor, 10 numaralı yerli futbolcuyu istiyor. Özel bir oyuncu.
Mbaye Niang'a şu anda Murat Yalçın hocam yazdı. Genova kulübü de teklifte bulunacakmış. Genova kulübü de ilgileniyormuş, ilgi gösteriyor. Niang için Nantes ve Genova sevgili dostlar. Galatasaray değil, Niang için Genova kulübü ve Nantes kulübü, özellikle Nantes kulübünün çok ciddi bir isteği, bir talebi var. Şimdi ekranda Okan Buruk'un Başakşehir'de beraber şampiyonluk yaşadığı, Şampiyonlar Ligi'nde oynattığı özel 10 numaralı Avrupa patentli, Avrupa bilgisi olan özel bir oyuncu. Yani altyapısı sağlam Berkay Özcan için Galatasaray Kulübü'nün ilgisi var, Okan Hoca'nın ilgisi var ama şu anda Fenerbahçe daha çok ilgi gösteriyor. Fenerbahçe daha çok istiyor. Hatta Zajc ve Emre Mor'u takas olarak kullanabilir. Zajc'ı verip, Emre Mor'u verip Berkay'ı alabilir Fenerbahçe. Fenerbahçe çok istiyor. Şimdi bak. Şimdi Fenerbahçe Emre Mor'un temsilcisi geldi. Fenerbahçe ile görüşüyor. İşte gitmek istediklerini belirtiyorlar. Hangi takıma gitmek istediklerini falan belirtiyorlar. Zajc artı Emre Mor karşılığında Berkay Fenerbahçe için. Fenerbahçe şu anda Berkay'a 2-3 adım daha önde. Kadıköy'den, Kalamış'tan, Stat'tan gelen bilgiler bu yönde. Fenerbahçe'nin 2 adım, 3 adım daha önde olduğu. Galatasaray Okan Buruk hamlesini kullanmak istiyor. Okan Buruk kozunu kullanmak istiyor. Şimdi öbür tarafa baktığınız zaman Szymański var 10 numaralı pozisyonda. Fred Krunic var. Berkay'ın yedek kalma ihtimali çok yüksek. Ama ben iddia ediyorum. Berkay Galatasaray'a gelirse Galatasaray'da kesin ilk 11 oynar. İlk 11 oynar. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? Lütfen chat'e yazarsanız çok sevinirim. Ben bir daha söylüyorum. Bir adım değil, iki adım, üç adım daha önde. Fenerbahçe daha önde bu futbolcu için, Berkay için sevgili dostlar. Fenerbahçe 2-0 önde şu anda. Ryan Kent için Hull City kiralama yöntemine gidiyor. Hull City istiyor. Uzun zamandır Hull City görüşüyor bu futbolcuyla. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi, Hull City ile ilgili çıkan bilgi onun haberi. Dinamo Zagreb haberini ben bugün özel olarak öğrendim. Dinamo Zagreb kısmı hani eğer yalansa benim yalanım olsun. Onu söyleyeyim. Yalan derken yani yanlış çıkarsa benim yanlışım olsun. Ama Ryan Kent için Dinamo Zagreb takımı Ryan Kent'i istiyor. Evet, Icardi İstanbul'a indi. Son dakika gelişmesini verelim. Icardi İstanbul'a indi. Birazdan buradan geçer benim evin önünden. Birazdan geçer. Evet, Ryan Kent nereye gidecek? Dinamo Zagreb mi yoksa Hull City mi? Fenerbahçe kiralayacak. Dinamo Zagreb'de mi yoksa Hull City'de mi, hangisinde daha çok gelişim gösterir? Ben olsam Hull City'ye giderim. Yani ne olursa olsun Hırvatistan Ligi'nden çok daha etkili Championship. Bugün Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gitse şampiyon olabilir mi acaba Championship'te? Olabilir mi ya? Chat'e yazabilir misiniz? Lütfen bir de beğeni atarsanız. Lütfen beğenilerinizi unutmayın. Daha çok var. Transferle ilgili daha çok bilgi var şu anda. Daha çok bilgi var. Daha çok bilgi var arkadaşlar. Bol bol size bilgiler veriyoruz buradan. İşte İsmail Yüksek 12 milyon euro biliyorsunuz. Olimpik Lyon ve Stuttgart'ın teklifleri var. Özellikle Olimpik Lyon. Fenerbahçe 15, 16, 17, 18'e kadar çıkıyormuş. O da çok enteresan. İsmail Yüksek 18 milyon euro. Ne demek ya 18 milyon euro? Vallahi hemen veririm Fenerbahçe'nin yerinde olsam. 18 milyon euro. Stuttgart da istiyor ama söyleyelim. Çağlar Söyüncü'yü söyledim. Yayının başında söylemiştim. Porto ve Fenerbahçe ısrarla istiyordu. Beşiktaş da devreye girdi. Beşiktaş kısmı özel haberdir. Onu söyleyeyim. Beşiktaş devreye girdi sevgili dostlar. Fakat futbolcu Atletico Madrid'den bir ricada bulunuyor temsilcisiyle beraber. Fenerbahçe'de oynamak istiyor. Ama Atletico Madrid oyuncunun Porto'da oynamasını istiyor. Porto'yla anlaşıyor. Futbolcu diyor ki ben Porto'ya sıcak bakmıyorum. Ben Fenerbahçe'de oynamak istiyorum diyor. Beşiktaş da devreye giriyor. Durum bu halde şu anda. Fenerbahçe ile ilgili. Şimdi Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş'ta Cedric Soares, Daily Mail'in haberi sevgili dostlar. Cedric Soares Arsenal'ın sağ beki, 32 yaşında, 8 gol, 31 asist, 375 maçta. Cedric Soares'le ilgili sağ bek bilmiyorum, Svensson var. Bu haber Daily Mail'den çıkma bir haber. Ekrandaki futbolcu Cedric Soares, Arsenal'ın Bülent Uygun'u. Asker selamı vermiş o da. Cedric Soares transferi, yani ben sağ tarafa oyuncu alacağım artık stopere iki tane sağlam stoper, bir tane 6 numara, sağlam bir 6 numara alırım. Çok çok daha iyi. Kanatlara iyi isimler yerleştiririm. Daha iyi ki Semih'in yerine falan adam lazım değil zaten. Ama alacaksam 3-4 tane daha özel oyuncu alırım. Portekizli futbolcu, doğum yeri Almanya doğumlu, Portekiz uyruklu. Portekiz milli takımında da oynadı. 1.71 boyunda. Ama vardır, eğer doğruysa vardır Fernando Santos'un bir bildiği diyelim sevgili dostlar. Alexander Dragovic ismi artık çok gündemde.
Çok çok gündemde Alexander Dragovic. Kızıl Yıldızlı futbolcu. Resmi teklif yapılmış 32 yaşındaki oyuncu 1.86. Avusturya doğumlu biliyorsunuz. Avusturya pasaportu da var. Alexander Dragovic'i Beşiktaş çok istiyor. Olur mu? Çok ağır olduğunu söylemiştim. Çok kart gören bir futbolcu onu söylemiştim. Çok ağır, çok kayarak müdahaleleri var. Bana çok ağır geldi. Fizik yapısı, oynama şekli falan böyle çok ağır geldi. Altını çizerek belirtmekte fayda var. Kaptan özel bir oyuncu, önemli bir oyuncu. Kızıl Yıldız taraftarını falan böyle onu Kızıl Yıldız taraftarların sevgilisi. Ama bana biraz ağır geliyor bu futbolcu. Pasalic'i söyledim arkadaşlar. Pasalic'ten ziyade yayının başında söyledim. Oraya bakarsınız rica etsem. Miranchuk, Anton Miranchuk konusunda Samet Aybaba da ilgilendiğini söyledi. Bundan ben yayına girmeden bir saat önce falan. Rus futbolcu 28 yaşında 10 numara Miranchuk. Evet önemli bir oyuncu. 315 maç, 75 gol, 42 asistli. Miranchuk ismi de Beşiktaş'ın transfer gündeminde olur mu? Vallahi olursa kimse hayır demez. Yani kadro, Beşiktaş'ın kadrosuna baktığın zaman Miranchuk'a kim hayır der yani? Miranchuk kötü bir oyuncu değil. Ama benim için Beşiktaş'ta şu anda alınması gereken bir isim var. William Carvalho Fenerbahçe de istemişti hatırlarsanız. Jesus ısrarla istemişti. Şu an Real Betis'te forma giyiyor Portekizli. Arao'yu almıştı Fenerbahçe hatta. Willian Arao'yu aldı. Şimdi Panathinaikos'taki futbolcuyu. Eski Fenerbahçeli Arao'yu Fenerbahçe'de görmüştük o zaman. Jesus Arao'yu tercih etti ama ben 31 yaşındaki ön libero William Carvalho'yu Beşiktaş'a isterim. Biraz böyle Yaya Toure tarzında değişik bir oyuncu. Beşiktaş'ta iyi işler yapabilir. 34 asisti var. 29 golü var. 519 maçta orta sahada. Çok iyi bir 6 numara. Özel bir 6 numara. Beşiktaş'a çok şey kazandırabilir diye düşünüyorum. Durum bu sevgili dostlar. William Carvalho Beşiktaş'ta iş yapar diye düşünüyorum. Lütfen siz de yayınımızı beğenirseniz çok sevinirim. Bol bol like atmanızı rica ediyorum. Bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Ne kadar çok beğeni o kadar çok bizim için ve sizin için çok güzel şeyler olur. Ne olur? Yayınımız ne kadar çok geniş kitleye ulaşırsa o kadar çok kişinin haberi olur. Bildirim zillerinizi açınız ne olursunuz. Bol bol beğeni rica ediyorum ve chat'e herkes yazsın. Şu ana kadar saydığım isimlerden en çok hangisi kime fayda sağlar? Bir getirsene. Evet bak William Carvalho, Fernando Santos'un eski öğrencisi. Ben Beşiktaş'ta iyi iş yapabileceğini düşünüyorum. Gelebilir. Gelebilir. Beşiktaş'a niye gelmesin? Gelebilir arkadaşlar. Olmaz, olmaz. Futbolda olmaz, olmaz. Her şey olabilir. Icardi İstanbul'a indi.
Ya sorular geliyor işte, Dursun Özbek'i duydun mu abi? Ali Koç'u duydun mu abi? Yok işte Oğuz Sarvan'ı duydun mu? Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Sosyal medyadaki yazışmalardan, herkesin birbirine vidanjörlük yapmasından, o ona bilmem ne atıyor, o ona bilmem ne atıyor. Fenerbahçe'si Galatasaray'a, Galatasaray'ı Fenerbahçe'ye, zaman zaman Beşiktaş devreye giriyor. Beşiktaş taraftarlar. Sosyal medya çok acayip. Ya biz işimizi yapalım. Kim ne derse desin, işimizi yapalım. Gerçekten artık bu işin tadı kaçmaya başladı. Herkes birbirine sallamaya başladı. O ona onu diyor, öbürü ona onu diyor. Yani olacak iş değil, olacak şey değil. Ne olursunuz uzak durun böyle şeylerden. Özel haber, Okan Buruk, Dorukhan Toköz'ü istiyor. Ben bir sesli mesaj göndermiştim, bakayım yerine ulaşmış mı? Hayır, ulaşmamış. Özel bir haber çünkü. Onu da söylemekte fayda var. Süper chat atarak sorabilirsiniz sorularınızı bizlere her zaman. Forma vereceğim. 3 tane Galatasaray, 3 tane Fenerbahçe, 3 tane Beşiktaş imzalı futbolculardan. Tek yapmanız gereken Ertem Şener YouTube kanalımıza abone olmak. Abone olanlar arasından çekiliş yapacağız ve formalarımızı teslim edeceğiz. Abone olmanız lazım ama. 3 Fenerbahçe, 3 Galatasaray, 3 Beşiktaş. İmzalı futbolculardan birebir. Trabzonspor'dan gündemde hiçbir şey yok Hasan Alemdar. Onu da söyleyelim. Evet, sizleri çok seviyorum. Lütfen dikkat edin kendinize. Ertem Şener YouTube kanalımıza abone olunuz. Sürekli iletişimde kalın. Herkes abone olursa çok sevinirim. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.